Gölge gel. Koy kafayı. Kafanı koy. Gel. Gel. Gölge. Gel buraya. Gölge. Buraya gel. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel Duman. Seni seveyim gel. Gel oğlum. Gel.
<laughs> Hemen geldi.
<laughs> Böyle bir şey yok ya. Gel. Gölge gel buraya. Gölge buraya gel. Buraya gel. Gölge. Getir kafanı getir buraya. Gel seveyim buraya gel. Gel buraya gel. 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 Gel Duman. Dumanım buraya gel. Gelsin dumanım. Duman da uzamış boyu. Gel. Gel buraya gel. Gel. Et kokuyorsunuz ha. Var ya her yeriniz et kokuyor. Kuzu eti kokuyor. Ah, bak şuna bak bak. Bak. <laughs> Bak. Bak. Gölge var ya senin kadar kıskanç bir hayvan görmedim ben ya.
Bak şuraya bak ya.
Ne kıskançsın sen ya? Sen ne kıskançsın ya? Sen ne kıskançsın ya? Bak bir tek kendi. Başka kimse sevgisini istemiyor bu.
Uzatsana elini dumana.
Hı?
Dumana elini uzatsana.
Bak. Duman gel. Gitmişken o seveyim seni. Gel buraya. Duman. Buraya gel.